Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Terazi ve yükselen teraziler için Kasım ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceğimize hep birlikte bakacağız. Bu arada kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım diye hatırlatalım. Evet. 3 tane müjdeli haberiniz arkası arkasına gelecek Kasım'ın ilk başında. Bir tanesi sürüncemede olan, yani sizi uzun zamandır bir uğraştıran bir konuyla ilgili temiz, aydınlık bir haber alacaksınız. Arkasından da bir kısmet girişiniz var. Diğer müjdeli haber sizi mutlu edecek haberler olarak gözüküyor. Araba yolculuğuyla gelecek olan bir kısmetiniz var. Bu 3 vadedir veri dua ettiğiniz bir şeyin olumlu anlamda sonuçlanması anlamına da geliyor. Hanenin içerisinde biraz eşyalar toplanmış gibi gözüküyor ama hani taşınma değil, bir şeyleri düzenleme veya bir şeylerin yoluna girdirme anlamında yapacağınız bir eşya toplama bu. Fazla eşyalarınızı hanenizden çıkarıp yerine yenisini koymak gibi bir düşünceniz var. Biraz değişikliğe, düzen kurma çabası içerisinde olacaksınız bu dönem. Bununla ilgili de güzel sonuçlar alacaksınız. Orta boylarda balık etlinin biraz daha, yani tombul bir erkek, sizde belli bir sözü geçen bir kişi, ağırlığı olan bir kişi. Ama kan bağınızdan değil, bir dosttur, bir aile büyüğüdür. O şekilde bir kişi. Bu kişinin biraz yardıma ihtiyacı var. Sizden böyle bir yardım talep edecek ve siz bu kişiye yardım etmek için biraz çabalayacaksınız. Çok sevdiğiniz için ya da değer verdiğiniz için diyelim. Orada biraz telaşınız, koşturmanız olacak. Önünüze bazı aksilikler çıkması sizinle ilgili değil, karşı tarafınla ilgili bir durum. O yüzden çok fazla kafaya takmadan bir şeyleri yoluna sokmaya çalışın. O kişinin, çünkü sizden başka bir kişinin daha yardımına ihtiyacı var bu işleri yürütebilmek için. Onun şanssız bir döneminde gözüküyor. Bayraklı bir yerle ilgili temiz, aydınlık bir haberiniz var. 3 yılı bulan sıkıntılar, özellikle miras veya resmi konularla alakalı sıkıntılar gösterilen bir konuda bir aydınlık, temiz haber. Ama burada şöyle bir durum daha var. İki kişinin karşılıklı tartışması da gözüküyor burada. Yani verilen karardan sonra iki kişi karşılıklı tartışma da yapacak. O yüzden kan bağınızdan olan veya miras konusuyla ilgili sıkıntı yaşadığınız kişiyle bu dönem çok fazla çekişmemeye dikkat edin. Hani sonunda çok fazla büyük bir şey olmayacak ama sadece psikolojik anlamda sizi yıpratacak bir süreç gözüküyor.
Burada bir penguen çıkmış da bu yatan bir hastanızın çözümünü bulacak. Yani hani bir şey araştırırsınız, ne iyi gelir, ne yapılır. Onunla ilgili bir çözüm bulunması var. Biraz uzun ve meşakkatli bir yoldan geçecek ama sonrasında iyileşecek olarak gözüküyor. Penguenler zor yürür biliyorsunuz. İlerlemekte zorlandığınız, çok fazla gelişme kat edemediğiniz bir şeyin yavaş yavaş sonlarına geldiğiniz, artık bir şeylerin yoluna girdiği anlamına geliyor. Burada kısa bir yolculuk daha var. Bu yolculuktan alacağınız bir toplu paranız var. Sanki daha önce borç verilmiş de bir türlü gelmeyen bir şeyin gelmesi söz konusu. Burada aile içerisinde bir tartışma gözüküyor arkadaşlar ama bu yapılan bir şeyin etkisiyle bu arada. Çünkü alt taraf çok karanlık. Geçmişte buna benzer bir olay daha yaşamışsınız. Burada evli olan teraziler ve özellikle yükselen teraziler için diyorum. Çünkü doğduğunuz saat sizi daha çok etkilediği için bu şekilde belirtiyorum. Bir miras konusuyla alakalı hanenizin içerisinde tartışma çıksın, huzurunuz bozulsun diye yapılmış. İki kişi tarafından yapılmış, bir kadın bir erkek ve bunlar sizin kan bağınızdan olan kişiler. O yüzden bu konuda tedbir almanızı tavsiye ederim ki bu konulara baştan beri bahsettiğimiz Terazi burcunun bu 15 Ekim 15 Kasım tarihi arasında yıldızı çok düşük. Nazara yapılan sıkıntılı hocalık işlere çok sıkıntı yaşayacağınız bir dönem. Anlatmakta, kelime seçmekte zorlanıyorum, kusuruma bakmayın. Bu yüzden üzerinize bir koruma yaptırmanızda fayda var. Bu yaptırmadığınız zaman evinizin içerisinde şuradaki çizgi gösterdiği gibi ayrılık noktasına varacaksınız. Ama bunu yaparken de üzerinizdeki yapılanların etkisiyle psikolojik anlamda da çok yıpranacağınız, hani o delirme noktasına kadar gideceğiniz bir durum var. Direkt sizin psikolojinize oynanmış hanenizin içerisindeki huzursuzluk sizi de etkilesin, kendinizi kaybedin şeklinde yapılmış çünkü.
Bu yüzden ben hani Türkiye sınırlarında benim tavsiye edebileceğim pek kişi yok ama etrafınızdan zaten bu konuyla ilgili bilgi alabilirsiniz. Ama yurt dışındaki arkadaşlar Damlanur Medyum altta ben açıklama kısmında videonun belirtiyorum. O kişiden yardım alabilirsiniz. Bu kişi benim takipçilerimden edindiğim birisi. İşinde uzman. Daha sonrasında kendim de tanıştım zaten. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. İşinin ehli birisi. Koruma yaptırarak kendinizi rahata erdirebilirsiniz. Arayış içinde olan takipçilerim için en azından bir çözüm olabileceğini düşünüyorum. Bu konuda kendisinden yardım alabileceğiniz uzman, işinin ehli, işinin ustası birisi. Hanenin dışından bir amca, dayı gibi bir erkek, bir gelişi var. Burada biraz sözünü dinletmeye çalışacak bu kişi ama sizin kendi karakterinizden dolayı bu kişiyle biraz ters düşmeniz var. İstedikleri konusunda sizin mantığınıza yatmayan olaylar var. Bunları düzenlemek için biraz zamana ihtiyacınız var ya da karşıdaki kişiyle evet büyüktür, biraz saygı çerçevesinde konuşmak gerekiyor ama insanların da saygı sınırını zorladığını unutmayın. Bu sebepten dolayı biraz sıkıntılı bir konuşma geçecek aranızda. Hayatınızın tam ortasında bir yerdesiniz ve karar alıp önünüze devam etmek durumundasınız. Bu kararlar sizin için önümüzdeki dönemde özellikle iş ve kariyer anlamında çok güzel yerlere gelme anlamına geliyor ki önünüze iki tane seçenek gelecek. Bu seçeneklerle birlikte bir kariyer planlaması yapacaksınız. Geleceğe doğru bir yatırım yapacaksınız. Hayatınızda geçmişten bir kişi, uzun zamandır görmediğiniz, özlediğiniz bir kişiyle kavuşmanız var. Bu kavuşmanın arkasından sevinçli bir paylaşım yapacaksınız ki iki tane sevinçli haberiniz burada gözüküyor hemen bunun üzerinde. Belki ileriki dönemde bu kişiyle ortak bir iş yapma potansiyeliniz de olur ki açık ve aydınlıkta gözüküyor bu. Evet, terazi ve yükselen teraziler. Arkadaşlar bu arada tabak akarken şunu da söyleyeyim. Bu Instagram sayfasını paylaşmamın nedeni özel fal baktığım kişiler çok fazla soru sordu. Böyle bir tanıdığınız var mı diye. Ben de öğrendiğim zaman en azından birilerine çare olur diye paylaşıyorum. Ortak bir iş yapmıyorum, bilginiz olsun. Veya o kişi ben değilim. Benim sayfam Falım Astroloji, Instagram'ı da buna göre açtım. Bilginiz olsun. Bazı sorulara cevaplarken sıkıntı yaşıyorum çünkü. O yüzden burada açıklama gereği duyuyorum.
Bu konuda da başınızı ağrıtma derdinde değilim ama soruların en azından bir kısmını cevaplamak istiyorum. O yüzden siz de burada tekrar açıklama gereği duydum ki işinin uzmanı olarak söylediler. Daha önceki baktıran kişilerden bilgi aldığım bir durum. Evet, uzun zamandır özlemini çektiğiniz bir kişiyle bir kavuşmanız var. Bu arada bekar teraziler için hayatına yeni girecek bir kişiyle bir aşk konusu var. Bu aşk sizi sevgi anlamında ayaklarınızı yerden kesecek bir kişi olarak gözüküyor. İki tane dileğiniz var bu dönemde. İkisinin de önünde engel var ama bunları hani çalışıp da elde edeceğiniz ya da bunları elde edebilmek için bir şeyi başarmanız gerektiği anlamına geliyor. Arkası aydınlık ve olacak olarak gözüküyor. Uzun dalgalı saçlı bir kadın size doğru geliyor ve elinde bir kısmetle birlikte geliyor. Bu kısmet sizi çok mutlu edecek, sevindirecek bir durumda. Hanenin içerisinde bir sıkıntılı bir konuşma, nankörlük yapan bir kişiyle bir konuşmanız var. Bu nankörlük yapan kişi ev konusunda bir talebi bulunacak. Bu talep sizi biraz sıkıntıya sokabilir. Bununla ilgili konuşmaya devam ettiğiniz takdirde birbirinizi kıracak, incitecek sözler söyleyeceksiniz ama uzun vadede çözülecek bir durum. Kısa vadede çok çözüleceğe benzemiyor. Bu zaten evin içerisinde yapılan huzursuzlukla alakalı bir durum. Evet, iki tane dışarıdan gelen bir misafiriniz, iki tane dışarıdan gelen misafiriniz var. Kollarınızı açmış bu misafirleri bekliyorsunuz. Bir kadınla ilgili bir görüşmeniz var ki bu görüşmenin arkasından bir güç kazanmanız var, asa şekline dönen. Çok özlediğiniz eşiniz ya da sevgiliniz buradaki kavuşma resmi. Ayrılık aşamasında veya bazen tartışma olur insanlar. Bazen tartışma yapar insanlar, bir küs olur, biraz aradan zaman geçer. İşte o kişiyle tekrardan bir araya gelip özlem ve hasret giderme şeklinde gözüküyor. Yalnız burada da çıkmış nankör kediniz, çevrenizde sizi çekemeyen bir kişi var. Kan bağınızdan olan bir kişi. Bu konuda dikkatli olmanızda fayda var. Yüzünüze başka, arkanıza başka konuşuyor. İlişkiniz anlamında da, evliliğiniz anlamında da size sıkıntı yaşatıyor. Ki aynı kişi iki ayrı yerde çıktı. Bu da size uyarı demektir. Burada iki tane dileğiniz, evet başlangıçta çabalamanız gerekiyordu. Burada gerçekleşecek olarak gözüküyor. İki haber alarak bu dileklerinizin gerçekleştiğini iki ayrı yerden öğreneceksiniz.
Sonrasında büyük bir kazanca çevrilecek bir durum var. Bir toplu para girişiniz var ama beklediğiniz miktarda olmayabilir. O yüzden size sıkıntı yaratabilir bu. Sonrasındaki fincanın en azından normal hayata dönüşünüz var. 15 Kasım'ın civarında. O zamana kadar yıldızınızın düşüklüğü sebebiyle nazarınıza, küçük kazalara ve üzerinize yapılacak şeyler konusunda dikkatli olmanızda, insanlarla aranıza belli bir mesafe koymanızda fayda var. Bu konuda tekrar uyarımı yapayım. Aşağıda Damla Nur Hanım'ın Instagram sayfasını paylaşacağım. Yardım almak isteyenler oradan kendisine ulaşabilir. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.